Mehmet Yeşil Yeşil taktik mi yapıyor? Faruk Akkoyun şimdi bir yanbaş için hazırlık yaptı. Mehmet Yeşil Yeşil'in itirazları var. Diyor ki ben sürdüm, iki ihtarı var, daha ne yapmam gerekiyor? Enver Erişti şu anda ayakta bekliyor sevgili seyirciler. Kahraman Şişman da geldi oraya. Bakın çift el kasnakta çalışmıştı. Faruk Akkoyun'u biraz daha sürerken Faruk'un bir yanbaş girişimi var ama oyunu tam oturtmadığı için alamadı, tatbik edemedi, onu söyleyelim. Mehmet Yeşil Yeşil'in bir kez daha iç kasnaktan çalışması var. Eğer sürerse ihtar gelebilir. Faruk Akkoyun boyunduruktan Yeşil'i açmaya çalıştı. Muvaffak olamadı Yeşil. Bakın bir kez daha çift el kasnak. Baş içeride ve sol eliyle de Faruk'un paçasını, sicimlerini yokluyor sevgili seyirciler. Acaba güreş nihayete mi erecek? Mehmet Yeşil Yeşil'in atağında boyunduruk var Faruk Akkoyun'dan. Sonuç yok. Ve şimdi tek dalıyor Faruk Akkoyun. Mehmet Yeşil Yeşil. Evet, işte bu görüntünün olmaması lazım. Etraftaki pehlivanları, takım arkadaşlarını tam şimdi alacaksınız. Kadrajdan çıktık. Kadrajdan çıktık. Evet, Mehmet Yeşil Yeşil'in kuleye itirazı var. Ben daha ne yapayım?
Vermemek adına, mahal vermemek adına herkes pür dikkat.
Çift el kasnakta bir kez daha Mehmet Yeşil Yeşil çalışıyor, çabalıyor. Faruk Akkoyun onu durdurmak istiyor. Görüyorsunuz bakın.
Geri gitmemek için Faruk Akkoyun da mücadele ediyor.
Şimdi paçayı ele geçirdi Mehmet Yeşil Yeşil, yükleniyor. Akkoyun paçasını kurtardı Yeşil'in elinden. Sürekli çift el kasnakta çalışan Antalya Karaöz'den Mehmet Yeşil Yeşil sevgili seyirciler. Faruk Akkoyun şimdi koltuk altından bir kez daha durduruyor. Ve şimdi Mehmet Yeşil Yeşil bir kez daha Faruk Akkoyun'u sürme çabasında. Bakın yakın çekimde daha net görüyorsunuz. Yeşil'in çift eli kasnakta tam şakın üzerinde.
Çiftel.
Oradan biraz daha içeri girerse bu iç kazık olacak ama bu taktikle, bu pozisyonla çok zor iç kazık olması.
Bir kez daha Mehmet Yeşil Yeşil'in paçaya girme çabası var sevgili seyirciler. Kasnaktan çalışıyor ama bir türlü paçayı ele geçiremiyor Mehmet Yeşil Yeşil. Boyunduruktan Faruk Akkoyun'un bir hamlesi var. Acaba oradan muvaffak olabilir miyim diye. Evet, şimdi çift göğüs çaprazından Mehmet Yeşil Yeşil giriyor. Faruk Akkoyun karşı hamle yapıyor. Çengelledi ve sırt aşağı yeniş var sevgili seyirciler. Faruk Akkoyun burada Mehmet Yeşil Yeşil'i yeniyor. Evet. Yeşil'in bir itirazı var kuleye.